Kaç gündür görüşmüyoruz ve bugün kimleyiz? Max'leyiz abi. Biliyorsunuz ki en son Frank'i almaya çalışıyorduk ve ben Frank'i aldım. Hemen şöyle göstereyim bu arada. Elmas kapmaca şuradan şeyler gelmiş. Orada Hamza bağırıyor arkadaşlar.
Bibi!
Arkadaşlar Hamza'ya Bibi geldi.
Bibi! Bibi! Geliyor!
Yuh.
Geldi gerçekten değil!
Abi yuh, Hamza'ya Bibi geldi.
Bibi!
Cidden geldi mi? Göster. Arkadaşlar Hamza'ya Bibi geldi. Bizim de Bibi'yi almamız lazım hadi arkadaşlar. O zaman
Bibi'nin tarafı var bu arada bak.
arkadaşlar yani inanamıyorum, Hamza'ya Bibi geldi.
Çünkü şey gizemli gelmişti o yüzden. Ya.
Bende de Max var yani, ne olmuş ki?
Bibi şey gelmiş doktorun şey. Ender gelmiş.
Öldüm arkadaşlar, yanında bir şey olmaz.
Bazen kişiler aramıyor, kimse aramıyor dedi ama biraz kişi arabiliyor.
Kazanmamız lazım.
Ya
Peki yaşlı da devirirsek işimiz okeydir.
Bibi'nin kıyafetlerine bak. Şeker kıyafeti.
Arkadaşlar ya Hamza'ya nasıl Bibi gelmiş olabilir ya? Gizemli geldi ve Bibi geldi. Arkadaşlar şu anda çok duygularım...
Gizemli gelsin hep ya. Gizemli gelince şey güzel şeyler geliyor mesela. En güzel ben zaten orada bir kere.
Arkadaşlar şu an inanamıyorum ve çok üzgünüm. Yani bana nasıl karakter gelmiyor bilemiyorum. Çok üzgünüm o yüzden.
Peki.
Ama biz de ileride Leon'u alacağız. Da. Yani bilemiyorum ama daha iyi karakterler var böyle. Kazandık da. Hamza'da daha iyi karakterler var. Ben şuradan sesini kısayım. Biliyorsunuz ki dün Roblox videosu geldi. Ömer, ben ve Hamza. Arkadaşlar şansa bakın, Ender geldi ya. Böyle şans olmaz ya abi ya. Ya cidden böyle bir şey olmaz.
Okay.
Bildiğiniz bana ne geldi?
Oha.
Ha, gördünüz ya.
Ben iyi gidiyor.
Ender geldi. Ah! Arkadaşlar! Gizemli gerçek Bana Bibi gelebilir. Veya şey gelebilir, bir dakika. Şuraya gireyim bir. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars oynayanlar bir yeni güncelleme geldi. Hemen şu karakter. Ama ben değiştirmem asla Leon'u. Hemen şuradan. Bana gizemli gelecek.
Oh my God baby.
Bana gizemli gelecek ya, Mr. P de gelebilir.
Baby.
Ev destan sonra başla
Arkadaşlar
şey de gelebilir.
bana alanlar yorum yazsın.
Sport. Gray de gelebilir.
Biliyor mu?
Bana hani böyle ne bileyim şey var ya, Gray işte.
Evet şeyde.
Bana bu da Willow da gelebilir.
Biliyor evet. Bir de sana şey de gelebilir.
Bana ama.
Bu da.
Bu arada ben efsanevi istiyorum çünkü efsaneviden kit çıkıyor.
Kesmiyor. Bazen çıkıyor evet. Bibi çok güçlüler.
Arkadaşlar inanamıyorum ya. İnanamıyorum, Hamza'ya Bibi geldi. Bize hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar ya. Ya yeter ya.
Sana şey gelmişti ama.
Ne gelmişti?
Hani Max gelmişti, bana da Bibi geldi lan.
Tamam arkadaşlar, dün ben Max aldım bu arada. O yüzden fazla geliştiremedim herhalde Max'i. Gördüğünüz gibi Ariana beni öldürdü.
Sen de uykucu var nasıl? Bir de şey var.
Uykucu değil. Bende Sandy var arkadaşlar.
Şeylancı var.
Zaten eski videolarımı izleyenler bilir.
Okçu doğdum, oh my gosh.
Okçu. Okçu diyor arkadaşlar Hamza'ya ama onun ismi Okçu değil yani. Birazdan size Okçu'yu gösteririm.
Ama ben şey yazmayı bilmiyorum diye.
Evet, Hamza okumayı bilmiyor diye.
Hadi oğlum.
Hey, what's happened? Ama yani çok üzgünüm arkadaşlar. Ben de tabii almak isterdim Bibi ama çok üzgünüm cidden.
Kaybettik. Bir orada baba.
Hem Hamza'da
8 mi? Oha abi ya 8 şey geldi.
çok iyi karakterler var. Bende yok.
Ben yine savaşçı açıyorum.
Max Energy.
Arkadaşlar
Hayır, şu anda onlar önde. Kazanmalarına izin veremeyiz.
ben yakında ne alacağım biliyor musun? Hani yine karakter geldi ya. Ha işte yine karakteri alacağım yakında.
Hayır. Kazandılar arkadaşlar. Bundan sonrasını ben bilmem. Kaybettik arkadaşlar. Max Energy. Ve gördüğünüz gibi kaybettik arkadaşlar. Hamza Okçu dediğini şimdi göstereceğim. Yine de XP geldi bana. Hemen şuradan okçu dediğini. Şuna boya Hamza şey diyor.
Ben biliyorum.
Yani bildiğiniz gibi. Arkadaşlar ben çok üzgünüm. Cidden çok üzgünüm yani. Bilemiyorum.
Bana da şey gelme.
Benim canım çok az.
Bilmiyorum. Cidden çok üzgünüm arkadaşlar. Bir abone olursanız çok sevinirim.
Oldum ama onlardan öndeyiz.
Bir abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Bir abone olun. Ne olur, ne olur, ne olur. Yani abone olmuyorsunuz, biz de karakter alamıyoruz. Abonemiz bile yok yani. Yoksa bizi mi görmüyorsunuz?
Ben kazandım.
Bilemiyorum yani. Melek Koyun'da yazın zaten bulursunuz. Gamon çekti.
Ben onlardan
Hatırlarsanız bana şey gelmişti. Sandy. Ama ben Sandy'yi güç puan güçlü artık. Sandy daha güçlü. Yani
neyi kaybettik?
Max Energy.
Birinci oldum ama kaybettik.
Şu an biz 500, onlar 1 arkadaşlar. Zaten şuradaki 5 yazan biziz. Mavi takım yani mavi olanlar biziz.
Ben şey oynayacağım ya.
6 olduk benim sayemde. Şuradan bir tane daha alırsak.
Labutla öldürmece oynayacağım.
Ha, arkadaşlar Colt çok güçlü bu arada. Yani bilemiyorum. Ben mi kötü oynuyorum? Yani cidden bilmiyorum. Çok kötüyüm. Şu an kendimi çok kötü hissediyorum. Mavi takım geri sayım. Yani biz mavi takım biziz. Şu anda hiç ölemedim. Çok mutluyum.
Bir tane robot öldürdüm.
Ve kazandık mı? 2, 1. Maç bitti ve kazandık. Galiba benim yıldız oyuncu olmam lazım. Çünkü benim yıldız oyuncu olmam lazımdı ama
Kazandım. Nasıl? He, kazandım. Ben kazandım.
arkadaşlar cidden ben bilemiyorum yani. Neden Hamza'ya Bibi geldi bana gelmedi? Yani Hamza'ya Bibi geliyor bana gelmiyor ya. Bağırmak istiyorum ya da ağlamak istiyorum. Oh, let's go, come on. <laughs> Böyle bir şey dedi. Let's go, let's go, come on.
Bir tane robot öldürdüm.
Poco. Poco'yu öldürmemiz lazım arkadaşlar hemen şu. Poco'da bir şeyler var ya şu neydi adı şunun?
Olamaz, öldüm.
Kaybettim ya.
Biz 500, onlar 0.
Ama
Aa, onlar 1 oldular şu an.
bir şey olmaz.
Ama Hamza'ya nasıl Bibi geldi arkadaşlar?
Evet.
Hamza'ya nasıl Bibi geliyor?
Ya yeni karakter alacaktım. Bir şey gelmişti. Aa ya bir çok güçlü. Bana bu.
Hamza'da Mortis var bu arada arkadaşlar.
Evet.
İşte beni öldüren Mortis. Gel buraya Poco. Poco'yu da geberttik ve yani arkadaşlar cidden bilemiyorum. Hamza'ya nasıl Bibi geldi? İnanamıyorum. Yani <laughs> cidden çok üzgünüm. Şu Elif ismini kişiyi öldürürsek. Okey. 15 olduk. Kazandık yani. Kimse bizi durduramaz artık. Kazandık bile. 16 olduk ve kazandık. Ama arkadaşlar cidden ben bilemiyorum cidden yani. Nasıl Hamza'ya Poco geldi? Ay Poco dedim, Bibi.
Gibi.
Yani arkadaşlar çok üzgünüm ben de. Aa! Oo! Bana ileride gizemli geliyor değil mi?
Evet.
Bana Ender geldi. Böyle şans olmaz arkadaşlar. İleride bana gizemli geliyor. Ama böyle şans olmaz. Cidden böyle bir şans olmaz ya. Böyle bir şans olamaz. Hemen şuradan bizim de Bibi'yi almamız gerekiyor. Acaba Bibi kaç elmas? Tahminlerinizi yorumda bekliyorum. Ve maç bittikten sonra bakacağız. 11 elmasla kesinlikle almam gerekiyor. Çünkü benim 11 elmasım var. Ve 11 dakika olmuş. 11, 13.
Kazandım.
Şöyle buyu öldürürsek.
Kazandım.
Oo, Edgar var onların takımında arkadaşlar. Çok riskli şu anda. Onların takımında Edgar var ve ben Edgar'ı o kadar zor öldürürüm ki.
Evet.
Çok şükür bir olabildik yani.
Edgar'ı ben hiç öldüremiyorum bu arada. Edgar yüzünden hep kaybediyorum. Hep.
Oo, Edgar'ı öldürdük. Çok iyi. Bizim takımdan birisi Edgar'ı öldürdü. Çok iyi. Şu an bize çok kötü şeyler atıyorlar. Çok kötü, çok kötü. Öldüm arkadaşlar. Öldüm.
Öldüm ve bütün elmaslarım gitti abi. Bütün elmaslarım. Allah'ım elmassız kaldım ya. Edgar'ı öldürmemiz lazım. Let's go, come on. Şu an Edgar'ı öldürdüm. Edgar'ı öldürdüm ve sonrasında bu beni öldürdü. Go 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 go.
Ya ama kazandım. Oha, bana gönderme şeye geldi şeyi.
Çok üzgünüm cidden. Yani
Ben biraz güzel.
ben de almak isterdim de.
Biraz güzel.
Bildiğiniz gibi. <laughs> Her şey bildiğiniz gibi değil arkadaşlar.
Ben oynamadan
Mavi takım geri sayım. Olamaz, 3'e düştük. Ne oluyor?
Oha.
Yani arkadaşlar çok üzgünüm cidden. Yani nasıl oldu ben de bilemiyorum. Şöyle şu buğuyu öldürürsek. Bir. Arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? 20 olduk. Let's go. Come on. Maç bitti ve Melek Oyunda kanalı kazandı. Evet, yıldız oyuncu biz olamadık ama. Bir şey olmaz yıldız oyuncu olmasam da. 30 XP geldi. Ender. Bak ne olur. Ender. Ender. Ender olmasın abi. Ben Ender sevmiyor ben Ender. Ben Ender'i sevmiyor ben Ender.
Abi.
Ender ben sevmiyor Ender. Allah'ım. Arkadaşlar şey diyeyim.
Ha bu ne?
Bakın. Yani saf gümüş.
Faster. Look at
Bu arada arkadaşlar bakın bana kim geldi? O Bibe 169 zümrüt. Yani bir olsa direkt herkes alır yani. Şu Edgar bizim takımdan olsa çok iyi olur. Çünkü çok güçlü. Mandy de çok güçlü gerçi. Şöyle Mandy'nin yeni şey gelmiş. Aa, ben bunları yeni görüyorum.
Aa, burada saçı değişik ha. Maça başladık ve kazanmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar. Yani Hamza'ya Bibi geldi. Hamza şu an çok mutlu, yüzünden belli.
Evet.
Yüzü biraz üzgün gözüküyordu ama sonrasında mutlu oldu.
Evet.
Yani arkadaşlar Hamza'ya gizemli geldi ve ne geldi gördünüz değil mi?
Annemin telefonu. He.
El Primo beni öldürdü. El Primo'yu şimdi ağzına sıçmaya gidiyoruz.
Kazandım. Yes.
El Primo senin ben.
Ya. Bana daha çok
<gasps> Aa, var ya şu ismini bilmediğim kişi var ya, beni öldürdü.
var. Gizemli vermesine. Daha bir kapı var.
El Primo gel lan buraya. El Primo gel buraya. Gel buraya El Primo. Gel buraya. Ya yuh! Bütün her şeyimizi alıyorlar elimizden.
Ben bir buldum.
Aa, arkadaşlar bir like atarsanız şu an El Primo'yu öldüreceğim. Like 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 like. Hayır. Öldüremedim arkadaşlar çünkü like atmadınız siz. Annem bu arada yerlere sıkıyor, bu yüzden ses geliyor. Şarjım bu arada 29. Anam neden şarja takmamış bilmiyorum. Anacığım benim. Kaybettik kesinlikle. Şu 11 zümrütlü olanı öldürürsek kazanırız. 4 şöyle El Primo'yu öldürürse. Gördüğünüz gibi kaybettik ya, böyle bir şey olmaz. Böyle bir şans olmaz arkadaşlar ya. Let's go, come on. Pick pick. Bam bam. Arkadaşlar bana ileride sence kim geliyor? Ve Leon geliyor bana.
Bana da yine gelen karakter.
Leon'un şeylerini çok merak ediyorum. Aa, Leon'un şöyle varmış, şöyle şöyle. Civciv olanını biliyorum. Kedi olanını da biliyorum. Şimdi biliyorum. Amber bu arada olan var mı Amber'i? Mesela Crow, mesela Crow. Yani. Ve arkadaşlar kazanmaya çalışacağız. Bir almaya çalışacağız bugün. Hayır, bugünkü amacımız Leon. Evet, bugünkü amacımız Leon. Bugün Leon almaya çalışacağız veya başka bir karakter bilemiyorum yani. Oo, biraz zor olabilir kazanmamız.
Kaybettim ya. Ama çok güçlüler kanka.
Abi çok güçlüsünüz. Cidden ben de bilemiyorum. Bilemiyorum.
Abi ya. Ben de.
Var ya. Ama lütfen geldi bana.
Ay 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 ay.
Dedi.
Öldüm ay. Let's go, come on. Diyecekler ki abi Max nasıl bizi öldürüyor ya diyecekler. Tabii öldürürüm ben sizi ya. Ben sizden güçlüyüm. Şu an 800. Şimdi de 9 olduk. Evet arkadaşlar. Annem yerlere süpürüyor. Ses geliyor olabilir o yüzden. 10 olduk. 10 olduk arkadaşlar. 10 olduk. Na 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 na. Ve hiçbir şey diyemezler artık, kazandık bile çünkü. Loy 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 mavi takım. Evet şimdi şöyle bakalım. Go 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 go.
Melek birisine ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Hani gaz var ya gaz. Gaza gönderdim, buraya gönderdim.
Hamza galiba şu an Bibi ile oynuyor arkadaşlar. Bibi ile oynuyorsun değil mi?
He?
Evet arkadaşlar, Hamza Bibi ile oynuyor. Aa, bizim takımda Bibi ve Edgar var. Ve Max. Max de benim.
Evet. Yani bizim için aldım. Bana da güzel bir erkekti. Arkadaşlar bir kere güzel gelmişti. Bana buradan.
Evet arkadaşlar, Hamza'ya gizemli geldi ve Bibi geldi. Bize de gizemli gelecek ama. İnşallah karakter gelir arkadaşlar. Hep dua edin. Hamza bana dua et. Gizemli gelsin diye.
Tamam.
Allah'ım inşallah bana gizemli de karakter gelir. Amin. O kadar dua ediyorum ki. Karakter gelsin diye. Gelmiyor ama maalesef. Hadi gelsin bir karakter. Bir Bibi gelsin. Bir şey gelsin bana ne olur. Gizemli gelince ama. Şu Frank'i var ya, öldüreceğim ben. Sen Bibi'yi mi öldürüyorsun ha? Sen Bibi'yi mi öldürüyorsun? Böyle olur işte. Kimse benim arkadaşım Bibi'yi öldüremez. Hayır! Kaybedeceğiz.
Hayır, kazanacağız. Kaybedeceğiz.
Hayır diyor ya.
Kaybedebiliriz.
Kaybettik arkadaşlar artık. Like atmıyorsunuz, biz de kazanamıyoruz.
Uy. Yine kazandık.
Çok üzgünüm, çok.
Arkadaşlar Leon için şey geldi bize. Sıradaki amacımız kim?
Yine Nita vardı.
Sıradaki amacımız ne ona göre? Abi ya bu ne? Sıradaki amacımız çok kötü. Olabilir. Abi bir şey yok. Var ya arkadaşlar, bugün Leon alacağım ben abi. Leon almak için o kadar uğraşacağım ki. 22 dakika olmuş bu arada.
Hayır.
50 dakikada kapatırım. <laughs> Şaka şaka. Yani bilmem kaç dakika olunca kapatırım. Bu arada arkadaşlar biz Hamza'yla küstük. 2 dakikada barışmışız. Değil mi Hamza?
Yani
Arkadaşlar siz bizim kavgalarımıza bakmayın. Yani bir kere Roblox videosunda da kavga etmiştik. Ona bakmayın siz.
ya hemen başlarız biz yani.
Evet ya, 2 dakikada barışırız.
O hemen kalmışlar.
Max bende de var.
Ama yani şey gibi mi?
Arkadaşlar bu arada çok gerideydik hatırlarsınız ve nasıl oldu inanamadım. Creation, creation. Arkadaşlar bu arada dünkü videomu izlemeyenler izlesin Roblox videosu.
Yani.
Ve sence kimle? Ömer Asaf kuzenimle arkadaşlar. Ve kuzenlerim serisinden daha çok da gelecek. Ne bileyim Bursa ablam, Yiğit abim, Akif.
Arkadaşlar demiştik ya hani bir kere Yusuf'la gitmiştik. Demiştik ki daha yeni karakterler gelecek videoya.
Brawl Stars mesela, Roblox videoları çekeriz. Siz yeter ki isteyin.
Evet. Başka birileriydi.
Siz yeter ki like atın, biz hep yaparız bunları.
Evet arkadaşlar. Bundan sonra bana bundan sonra bana ne geliyor biliyor musun? Bak.
Ne?
Bu geliyor.
Bakayım.
Bu geliyor bundan sonra.
Arkadaşlar. Ama bana da gizemli gelecek.
Şey hani yeni gelen karakterleri alabilirim.
Allah.
Alabilirim.
Tamam arkadaşlar. Sakin.
Nasıl ya?
Jabber time.
Şey.
210 tane geldi. 10 tane gözüküyordu ama 210 tane şey geldi bana XP. Karakterimi değiştirsem arkadaşlar bu arada Tara'da yeni şey aldım bakın. Hem şu var bende hem de bu.
Onu yapabiliyorum.
Rosa'da hiçbir şey yok ama.
Oh my
Ve Nita'da bu var. Arkadaşlar bu arada benim kuzenim Ömer Asaf da Brawl Stars oynuyormuş. Bu arada benim 24 karakterim var ve son kaç karakter kaldı?
god.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 9. Neyse saymaya gerek yok. Şu an oynayalım hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada az kaldı videonun bitmesine.
26 dakika olunca video bitiyor demektir. 25 dakikada şu an. Kusura bakmayın ama daha çok gelir arkadaşlar. Siz üzülmeyin yani. Daha çok geliyor. Daha birazdan Roblox videosu gelecek değil mi Hamza?
Hı hı.
Hamza benim sözümü dinliyor. Hamza benim sözümü dinliyor.
Yani işte. Yani bir de
Arkadaşlar bu arada yani annemin telefonu çaldı, bir dakika. Yani arkadaşlar Hamza'ya nasıl Bibi geldi inanamıyorsunuz bence. Ama yemin ederim Hamza'ya Bibi geldi. Allah Kur'an ekmek çarpsın. Yani arkadaşlar Hamza'ya Bibi geldi cidden de. Ve nasıl oldu bilmiyoruz. Hiçbir şekilde. Oo, Edgar'ı öldürdüm Hamza. Evet, Edgar'ı öldürdüm.
Oha. Ne? Hani biz nasıl kendimize bu arada çekmiyoruz, bir de burada alıyoruz.
Yaparım da gerek yok.
Bir de şey.
Evet arkadaşlar şimdi şuradan aldım.
Uy.
Yine Edgar'ı öldürdüm arkadaşlar, inanamıyorum. İnanmıyorum cidden, Edgar'ı nasıl öldürdüm ben. Mi. Edgar'ın adı Mi'ymiş. M. Edgar, come on.
Ben bir kere
Gel buraya Edgar. Olamaz, Edgar beni öldürdü. Edgar'ı öldürün arkadaşlar. Edgar'da çok şey var. Edgar nerede? Edgar nerede? Edgar nerede? Neredesin Edgar? Allah belanı versin diyeceğim artık Edgar'a. Neden mi? Çünkü artık. Hayır arkadaşlar ya. Max çok üzgünüm ama kaybettik Edgar yüzünden.
bak nasıl ağlıyor bak. <laughs>
Evet arkadaşlar 26 dedim ama 27 dakika olmuş. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve hoşça kalın.